Fenerbahçe açısından tarih bir manada tekerrür ediyor diyebiliriz. Çünkü Fenerbahçe üç Temmuz sürecinde bir üç Temmuz süreci yaşamıştı. Orada hatırlarsanız FETÖ'nün kumpası çerçevesinde Sayın Aziz Yıldırım tutuklanmış ve bir yıl cezaevinde kalmıştı. O süreç içerisinde, yani tutuklu olduğu sürede de başkan vekili sıfatıyla e, Nihat Özdemir Bey e, süreci yürütmüş ve Fenerbahçe bir seçim yapmadan e, Nihat, e, Sayın Aziz Yıldırım'ın başkanlığında e, ayakta kalmaya ve süreci yürütmeye devam etmişti. Şu anda da benim Fenerbahçe Yönetim Kurulu'nun yaptığı açıklamadan anladığım şu: başkanlarına güveniyorlar, başkanlarının arkalarında, başkanlarının arkasında duracaklar ve e, gözaltı kararı tutuklamaya dönse bile Fenerbahçe burada e, hukuka saygılı bir şekilde süreçleri bekleyerek ama aynı zamanda başkanlarına güvenerek direnecek. Bunu görüyorum. E, bu kararlılığı en azından e, yönetimin açıklamasından e, çıkartıyorum. Zaten e, bir kişinin ha, iddialar varsa o kişiyle ilgili bu iddialar kesinleşmeden ona ilgili kanaat oluşması da yanlış. Şu anda e, gizli karar olan bir dosyada yine e, bütün çıplaklığıyla gizli karar olan dosyanın verilerinin kamuoyunda paylaşıldığını görüyoruz. Belirli e, çevreler e, nezdinde, e, özellikle basın yayın ayağında e, hemen hemen aynı ifadelerle e, bir başkanlık değişiminin, hatta Fenerbahçe başkanlık makamına tabiri caizse e, müdahale edilmesinin e, çağrılarını görüyoruz. Oysa bize hukuk bunu söylemiyor. En başta da yedi bin dört yüz beş sayılı spor kulüpleri ve e, spor federasyonları kanunun beşinci maddesinin dördüncü fıkrasına baktığımızda e, mahkum, mahkumiyet kararının kesinleşmesi aranıyor. Hapis cezası verilmesi mahkeme tarafından ve bu mahkeme kararının da kesinleşmesi aranıyor başkanlığın düşmesi için. Fenerbahçe Tüzüğü'nün altıncı maddesi de aynı şeyi söylüyor. O da üyelikle ilgili hükmü düzenliyor ve muhakkak burada bir e, kesinleşmiş mahkumiyet kararından bahsediyor. Bakın şu anda Sayın Aziz Yıldırım, Sayın Sadettin Saran'ın neyle suçlandığı dahi net değil. Bugün savcılığın açıklaması yeni. Açıklamanın içeriğinde e, potansiyel olarak üç tane suça atıf var. Bu ama yeni değil ki. Dört gün evvel zaten bu konularla ilgili Sayın Sadettin Saran yurt dışında olmasına rağmen kendi arzusu isteğiyle bizzat uçağa binip İtalya'dan dönüp ondan sonra ifadesini vermişti. Şu anda gözaltı kararının verilmesi için, bir insan hakkında gözaltı kararının verilmesi için ve onun mevcutlu olarak alınması için öncelikle kaçma şüphesinin olması ve delilleri karartma şüphesinin olması gerekir. Şimdi Sayın Sadettin Saran zaten kaçmayacağını, ondan sonra e, bu iddialarla mücadele edeceğini kendi yaptığı basın açıklamasına beyan etti. Üstelik Sayın Sadettin Saran nereden gözaltına alınmış fark ettiniz değil mi? Bizzat Fenerbahçe Kulübü'nün başkanlık makamından. Yani Fenerbahçe Kulübü Başkanı Adli makamlar kendisini çağırdığında gitmeyecek bir noktada mı ki Fenerbahçe Kulübü'ne jandarma eşliğinde gelinip kendisinin odasından başkanı alıyorsunuz? Ben burada da usulü anlamda bir mesaj verilmek istendiğini görüyorum. Ve e, ön, öyle görmekteyim ki bu süreç e, Sadettin Saran'ın ifadesinin alınmasından sonra tutuklanmasına zemin hazırlamaya yönelik olarak ilerliyor. Anladığım kadarıyla böyle bir e, hukuki yorum yapılması, tutuklama yönünde bir hukuki yorum yapılması. Yani şunu belirtmek istiyorum tekrar. Daha dört gün, beş gün önce zaten Sayın Saran yurt dışından gelerek bu konularla ilgili soruşturmaya dair açıklamalarını yaptı. Beyanlarında bulundu. Dolayısıyla o anda kendisine atfedilen suçlamalar şu anda atfedilen suçlamalarla aynı. Şu tek değişen şey e, kan e, saç testinin pozitif çıkmış olması ki kendisi buna e, yeniden bir test e, sağlanması açısından e, kabul etmeyerek itiraz etti. Bu da en doğal hakkı. Dolayısıyla artık konu tartışmalı, yargının kararına tabi olması gereken bir konu. Bunun üzerine Fenerbahçe Kulübü Başkanlık makamına jandarma vasıtasıyla girip normalde çağrıldığında gelmesi ihtimali olan bir başkanın, Fenerbahçe Kulübü gibi üç tane büyük kulübümüz var, tarihi Cumhuriyet'ten eski, e, bu şekilde e, ilet ilerlenmesi e, soru işaretlerini beraberinde getiriyor. Özellikle bugün yapılan e, ve medyada çok yer bulan e, çağrılara da baktığımızda e, sanki e, özellikli olarak Sadettin Saran açısından bir itibarsızlaştırma çabasının da olduğunu gözlemlediğimi belirtmek istiyorum. Fakat Fenerbahçe Kulübü'nün yönetim kurulunun biraz evvel yaptığı açıklamadaki kararlılığı bana şunu gösteriyor. Fenerbahçe Kulübü şunu söylüyor. Başkanımız ifadeye çağrıldığında gelebilirdi hı hı. ama gözaltı kararı verildi makamdan. Hı hı. Olsun, yarın öbür gün ifadesini verecek. Tutuklama çıksa dahi biz başkanımızın arkasında durmak suretiyle süreci yürüteceğiz. Onun masumiyetine inanıyoruz. Kararlı bir şekilde Fenerbahçe camiası bir arada durmaya devam edecek mesajını veriyor. Bu artık e, Fenerbahçe camiasıyla bu süreç arasındaki bir e, tabiri caizse üç Temmuz sürecinin tekrarlanması gibi e, olacak şekilde gözüküyor. Öyle hissediyorum açık söylemek gerekirse.
E, atıf yaptığınız açıklama e, şu vurgular da var. Söz konusu soruşturma halen devam etmekte olup süreç hukuk devleti ilkeleri çerçevesinde ilgili makamların yetki ve sorumluluğunda sürdürülmektedir. E, atıf yaptığınız Fenerbahçe Spor Kulübü e, menşeli açıklama bu şekilde. Diğer taraftan bir kez daha vurgulamak isterim. E, bunun dışında çok sayıda mesaj geliyor hala. Teyide muhtaç bilgiler var. E, bunları vurgulayalım. E, Başsavcılık kaynaklarında ise Sadettin Saran üzerine atılı hakkında yürütülmekte olan soruşturma kapsamında elde edilen ek delillere göre üzerine atılı uyuşturucu madde temin etme, kullanımını kolaylaştırma ve kullanma suçlarından İstanbul İl Jandarma Komutanlığı Ekiplerince gözaltına alma işlemi uygulanmıştır şeklinde bir bilgi notu var. İki resmi açıklamanın bu olduğunun bir kez daha altını çizmek istiyorum. Bunun dışında çünkü görüyorum sosyal medyada çok sayıda ne başsavcılık tarafından yapıldığı belli belirsiz olan başka açıklamalar atılıyor, ne de Fenerbahçe Spor Kulübü böylesi açıklamalar yapıldı diye başka açıklamalar atılıyor. Teyitli iki açıklama var. Değerli izleyenler, bir kez daha üzerine basa basa vurguluyorum. Okuduğum bu iki açıklama. O yüzden biz basın mensupları bunları dikkate almakla mükellefiz. Elbette her şeyi soracağız, sorgulayacağız. Uzmanları da yorumlarını yapacak.
Ek deliller de göz önünde bulundurularak Sadettin Saran hakkında bir gözaltı kararı verildi. Şu bilgiyi sizlerle paylaşalım.
Buyurun.
Sadettin Saran bu gece İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'nda işlemlerinin yapılması üzerine bekletilecek ve yarın sabah itibariyle İstanbul Adalet Sarayı'na sevk edilecek. Bu bilgiyi de İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı kaynakları bizlere doğruluyor. Yarın sabah itibariyle Sadettin Saran gözaltından sevk olacak. Tabii cumartesi günü ifade işlemlerinin ardından serbest bırakılmıştı ancak bir adli kontrol tedbiri uygulanmıştı hakkında, yurt dışına çıkış yasağı konmuştu. İşte bu bağlamda yeniden gözaltı, yeniden ifadeye alınması, gözaltı kararının daha önce olmadığını vurgulamak gerekir. Bu kez gözaltında ifadeye getirilecek ve bu bağlamda da tabii çıkacak karar oldukça önemli.